Adı Oganer. 2020 yılının 25. tayı. Doğum tarihi 17 Ocak 2020. Babası Özduran, annesi Kumlu Prensesi. Bu tayımızın cidago yüksekliği 152 cm, göğüs çevresi 177 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Keleşhan, Satanhan, Lolan Güzeli, Tunç'ta, Gülce Hanım, Kul Dostu, Benazir Kız, Malatya Gülü, Nalezen ve Siyah Üzüm isimli taylarla babadan, Ulugöl isimli tayla anadan kardeştir.